Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Biz bugün Duru'yla nereye gidiyoruz?
Alışverişe
Yine kırtasiye alışverişine gidiyoruz. Çünkü öğretmenimiz listeyi bugün verdi. Bayağı bir eksik varmış içinde. Şimdi listemizi alıyoruz. Tekrar büyük bir alışveriş, da alışveriş demişim, kırtasiye alışverişi yapabileceğimiz bir yere gidiyoruz.
gidiyoruz. Hadi. Ay.
Sen kapıyı aç, üstünü giyin Duru, ben listemizi alayım odamdan.
Tamam anne.
Bir sürü liste. Şimdi bunları alıp gelelim.
Bunu öykü sesi mi?
Hadi bakalım Duru.
Öykünün sesi var. Evet arkadaşlar, şimdi biz e, alacağımızı aldık. Arabaya gidiyoruz, sonra eve gelince neler aldığımıza bakacağız.
Evet, alışverişimizi yaptık. Yalnız o kadar kalabalıktı ki, değil mi Duru'cum?
Evet.
Yani
Hatta anne bir tane adam benim omzuma vurmuştu ya da şurama nereme vurmuştu.
ya bence o yanlışlıkla olmuş olabilir Duru.
Hı hı. Anne yanlışlıkla demek görmeyerek demek.
Hı hı. Hı. Yani şey, kalabalıktı ya orası.
Bak anne şöyle vurmuştu. Ben buradayım mesela.
Hı hı.
Hemen böyle böyle hızlı hızlı geçmişti.
<laughs> Tamam işte kalabalıktı. Çok kalabalık olduğu için yanlışlıkla çarpmış. Bilerek çarpmamıştır. Şimdi gidelim.
Bilerek.
Babamız kasada. Yalnız kasada o kadar çok sıra var ki.
Evet.
Şimdi onları ödesin. Biz de evde ne yapalım? Tekrar açalım.
Evet.
Ee, neler almışız bakalım. Zaten sürekli <laughs> kırtasiye malzemeleri açıyoruz.
Anneciğim hani bu benim okulum için ya.
<laughs> Bakıyoruz. Ha, Duru'nun okulu için ya. Tamam. Hadi bakalım o zaman biz şimdi arabamıza binelim. Biz bekleyemedik ayakta. Ben çok ayakta duramıyorum.
Anne hangisine basacağım? Şunu mu?
Şuna bastığın zaman açılır.
Bu.
Hadi bakalım bir.
Çık.
Duru'yu bir postalayayım önce. Ay nasıl yoruldum anlatamam. Anahtarı kaybetme. Ver bana anahtarı Duru. Hadi bakalım. Of. Ay şimdi kaza yapacaklardı. Şöyle oturalım yalnız. Bir yandan ay çok şükür oturdum.
Arkadaşlar.
Çok yoruldum Duru.
Evet.
Sen beni bugün çok yordun. Niye böyle oldu?
Bilmiyorum bak bu.
Niye bitmiyor bizim bu okul alışverişimiz ya?
Bilmiyorum ki. Dur arkadaşlar bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bakın, bu çok yemek yemiş ve dama gibi olmuş.
Onu da getirdi evden. Onsuz yapamıyormuş.
Ya benim anne çok tatlı.
Kızım kocaman şey gelir mi? Ay.
Tövbe estağfurullah. Anneciğim biz ben çok araba senden nasıl?
Vallahi çok yoruldum.
Bak biz her arabaya bindiğimizde niye bu kadar sıcak oluyor?
Aslında bugün yağmur yağacaktı bak.
Ama dışarı şu an esiyor. Dışarı çok güzel. Çünkü biz gelmeden önce yağmur yağdı.
Ben biraz geciktim.
Ama içeri inanılmaz kalabalık.
Ay kız.
Yani iğne atsan yere düş, dikkat et. İğne atsanız yere düşmüyor. Yani millet durmuş durmuş bugünü bulmuş alışveriş yapacak. Ay Allah'tan pazar günü falan gelmedik. Yani pazar günü falan gelseydik bilmiyorum ne olurdu. Gerçekten herkes birbirine çarparak alışveriş yapıyor. Burası biraz daha uygun olduğu için demek ki herkes buraya geldi. Ben öyle düşünüyorum. Neyse ki çok şükür bitirdik alışverişimizi. Dediğim gibi şimdi eve geçelim bakalım neler almışız. Onları şöyle beraber bir açalım. Eksiğimiz yok. Hepsini zaten aldıktan sonra kalemle böyle çizdim.
Hı hı. Gitti.
Sadece çok yoruldum. <laughs> Hadi bakalım şimdi evimize doğru gidelim. Evimizde de ne yapalım? Aldıklarımızı bir güzel açalım.
Evet.
Hadi bakalım, hoşça kalın.
Bay bay.
Evet, biz şimdi eve geldik. Hemen şunları bir çıkartacağız. Bakalım neler almışız.
Evet.
Diğer eşyalarımızla beraber e, yapıştırılmamış, daha doğrusu etiketlenmemiş ürünlerimiz var.
Bakın.
Onları da bir güzel şimdi ne yapalım? Eğer vaktimiz yeterse, varsa <laughs> onları şey yapalım, e, yapıştıralım, olur mu?
Varsa ay söyleyemedik.
Nereye koyalım?
Olur.
Şöyle yapalım Duru.
Nasıl?
Şu masanı bir ortaya çekebilir misin bana?
Dur, şunlar kıramasın. Bunlar önemli.
Ver onu bana.
Al bakalım.
Tamam. Masayı bana getir ortaya.
Şu ne burada anne? Bu benim değilse.
O da A, o da senin A dört kağıdı.
Ben de diyorum niye bu böyle?
Dikkat et.
Allah su
Yavaş. Düşsün, önemli değil.
Ay. Böyle olur mu?
Ha, öyle dursun. Tamam, öyle dursun. Diğer eşyalarımızı da çıkartalım. Şimdi Duru'yla beraber bunları çıkartacağız.
Bakın, durun. Ben göstereyim.
Bunlar yapıştırmalı isimli stickerlar.
Sticker değil, etiket.
Ha, etiket.
Arkadaşlar bakın. Mesela beni tanıyamadınız ya. E, kalemlerimin üstüne yapıştırıyorsunuz. E, buradan durup yazıyor. Elzalı seçmiştim ben. Erkeklere göre Şimşek McQueen de vardı bilirsiniz. Yani bilirsiniz.
Bunları kalemlerimizin üstüne yapıştıracağız.
Evet. Şurada biraz şey olmuş gibi.
Aha, şunu okula götürürsün diye aldım Duru.
Evet, bunu silerim. Biraz da
Bence bu suluk çok küçük oldu. Yani bilmiyorum, okulda sen bu sulukla doyacaksın mı?
çok güzel. Bak bak.
Zorla bana bu suluğu aldırdı.
Bak
Çok küçük olmasına rağmen.
arkadaşlar bakın. Şimdi bu suluk böyle ya. Bakın şuradan açıyorsunuz böyle zannetmeyin. Bakın şunu şöyle böyle iyice şey yapıyorsunuz. Yani daha su doldurmadığım için ağzıma sürmem.
Neler almışız? Müzik defteri almışız.
Evet. Çok güzel bir suluk ya.
Şu aslında öğretmen kaç dedi? Ee, kırk sayfalık dedi de biz elli pardon altmış sayfalık sunum dosyası aldık.
Ben şuradan bir şey alabilir miyim?
Alabilirsin.
Hemen şuradan kamerayı şöyle tutmadan.
Şöyle etiket, etiket çok almıştık aslında.
Evet. Şunu kısaltacaktım.
Sen bunu biliyor musun?
Ne?
Türk şey, e, Türkçe resimli sözlük.
Hmm. Keselim şuradan.
Sözlük aldık.
Hı. Şunu kesilmiştim de etiketleri olan şuradan kesebiliriz.
Sulu boyamız eksikti. Sulu boyamızı aldık.
Evet. Öğretmen ne isterse onları alacağız. Yine bir etiket aldık.
Şöyle. Ay bunlar çok cici.
Anne ben...
Renkli pirit aldık.
Bakın arkadaşlar, anne yakından gösterebilir miyim?
Tamam, yakından göster hadi.
Çünkü buradan tam görünemiyor, bu da küçük ya.
Tamam, göster.
Arkadaşlar bakın bu oyun hamuruna benzemiyor. Şöyle göstereyim. Dur anne şunu bir şuraya koyayım.
Tamam.
Çünkü çok güzel bir şey. Bakın, bu bildiğiniz şey değil yani beyaz pirit değil, içi pembe bunun.
Pembe pirit, şu da mor pirit.
Evet, dur mor piriti de göstereyim. Bakın şöyle içi. Şimdi arkadaşlar siz hangi rengi seviyorsunuz ve hangi rengi beğendiniz yorumlara yazın.
Ben mor. Ben mor.
Sen zaten mor sevdasısın anne.
<laughs> Mor sevdasısın anne.
Sen sen son sen mor he, şeysin, hastasın.
Hmm. İki tane dosya aldık.
Ben de pembe.
Aslında baban almış bunları. Normalde vardı bizim dosyamız ama.
Şuna bakayım. Çok güzel ama çok varmış bundan.
Etiket almışız. El işi kağıdı almışız.
Anne çıkardı ne anne? Çok komiksin.
Resim defteri orta boy olması lazım. Evet. Ay çok yoruldum bu arada.
Ay ne yapıyorsun? Yoruldun mu? Ben de yoruldum sen yorulduysan.
Kareli defter almışız.
Aa bakın arkadaşlar, şunu da yanı yakından göstereyim.
Çizgili defter almışız.
Arkadaşlar bakın bu Rafadan Tayfalı etiket. Bakın bu Akın, Yumak, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Selim, Mert, e, Hayri.
Biz iki tane mi müzik defteri aldık?
Ne o?
Az önce benim gösterdiğim neydi?
Şu muydu? Şu mu? Bu bebek gibi anne, bunu neden aldın ki?
Ay benim kafam karıştı iyice. Müzik defterimizi aldık.
Bu bebek gibi hem de. Bebek kitabı.
Onu baban aldı. Yok anneciğim, niye bebek gibi olsun?
Hem de hem de erkekler gibi. Erkek kitabı zaten bu.
Hayır anneciğim. Kılavuz çizgili yazı defteri.
Anneciğim. Ben şunları bir de koklayayım ya. Duracağım, duracağım, duracağım.
Ondan iki tane almışız.
Ama prizleri çok no.
Aa dur, al şu bilekliğini.
Heh, ver takayım. Dur arkadaşlara bilekliğimi de göstereyim anne. Arkadaşlar bakın şöyle bir bileklik aldım.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Hop. Efendim.
Biz fazla kalem almıştık. Kalemimiz eksik çıktı.
Nasıl?
Tamam, üç tane tahta kalemi aldık. Üç tane de kırmızı kalem aldık. Ama biz birkaç tane daha kalem almıştık. Onlar da eksik çıktı.
Hı.
Baban koymadı mı poşete acaba?
Ay anne de ışık var. Anne birisi evde durabilir mi?
Durabilir anneciğim.
Niye? Belki de oradadır.
Burada olmaz anneciğim, orada aldıydık. Bir sürü dosyanın içine koyduyduk. Çıka çıka üç tane şey çıkmış. E, kalem çıkmış şaka gibi. İşte erkeğe iş buyurursan ne olur? Böyle olur. Değil mi anneciğim?
<coughs> Çok komiksin anneciğim ya.
<laughs> Eyvah. Babam, babam bu videoyu izlemesin. <laughs>
Anneciğim niye söyledin?
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Bunların içinde işte böyle hani gazete kağıtları, poşet falan var ya.
Evet.
Bunları bir güzel çıkartacağız.
Şunları bir şuraya ayırabilir miyim?
Şu içindekiler de dahil. Biz bunların çünkü etiketini falan çıkarmamıştık. Bunları falan çıkartacağız. Ee, bir güzel düzenleyeceğiz.
Şunları okula götüreceğim. Evet.
Şu suluğumuzu güzelce yıkayalım. Şurada.
Şurada ne var anneciğim?
Dur anne.
Yok. Şu.
Şunları zaten daha önceden almıştık. Biz hiç poşetinde çıkarmadan direkt öyle attık ki daha sonra hızlı bir şekilde bunları.
Evet. Şunları göstereyim. Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Bunlar tahta kalemi de. Yani biz taht tahta almadık işte. Lazım olursa diye aldık.
Bak şimdi şu küçük eti ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Şu küçük etiketler var ya. Dur düşürmeyin.
Hı hı.
Bu küçük etiketleri şöyle göstereyim mi? Bu küçük etiketleri şu kalemlerin üstüne tek tek e, yapıştıracağız ki kaybolmasın. Sınıf yazmamıza gerek yok. Sadece ilkim duracağım diye şey çıkartmışım. Şunların hepsine tek tek yapıştıralım, olur mu?
Tamam. Şunu da gö- bak şunu da gösteriyorum, bir daha hiçbir şey göstermiyorum.
Hadi göster.
Arkadaşlar bakın bu pastel boya. Şuradan açılmalı e, düşmesin diye kapatıyorsunuz. Şurada da şöyle şey var. Dur kaçlı. Neyse oraya yazmıyor.
Hadi bakalım.
Şimdi ben şunları çok beğendim anne.
Şimdi ne yapacağız? Durucum.
Efendim.
Şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Biz arkadaşlara veda edeceğiz. Şu an biz onu...
Hı.
Anneciğim bir müsaade eder misin? Eğer kamera karşısında bunu yaparsak çünkü çok zamanımız alacak.
Hı hı.
Ee, videomuzu burada sonlandıracağız.
Hı hı.
Tek tek artık bilmiyorum işimiz kaçta biter, saatlerce sürebilir diye tahmin ediyorum. Tek tek şimdi Duru'yla bunları oturacağız. Eğer vakit bulabilirsek onları da videoya çekmek istiyorum.
Evet.
Bunları tek tek yapıştıracağız. Yani pazartesi gününe hazır bir şekilde çıkalım istiyorum inşallah.
Nereye?
Yani okula. Hadi hazırlanalım demek istedim.
Hey!
Tamam mı?
Tamam. Ay.
Hadi bakalım hep birlikte bunu toplayalım. İçer, içeride mi yapalım, burada mı yapalım etiketlerimizi?
Sonra da neye?
Neyse onu ayarlarız. O sıkıntı değil.
Fark etmez ya.
O zaman biz burada videomuzu sonlandıralım.
Evet.
Ee, nereye anneciğim?
Şunu da ben şuraya koyayım. Şunu, şunu, şu birisini şuraya koyacağım.
Koy bakalım.
Hop.
Koydum.
Gel hadi bakalım. Videomuzu arkadaşlar biz burada kapatıyoruz.
<laughs>
Çok yorulduk. Bir de çok trafik vardı. Allah'tan dediğim gibi.
Az kalsın kaza yapacaktık.
Yok canım, daha neler.
Ama anne bir tane kırmızılı adam ta bak. Mesela bak biz bak şu bizim arabamız, bu da kırmızılı araba.
Tamam, biz onu sonra Duru, biz onu sonra konuşuruz, tamam mı?
Biz tamam.
Hadi bakalım, biz şimdi videomuzu burada sonlandırıyoruz. Ee, bizim videomuzu izlemeyi, bize like atmayı ve abone olmayı ne yapmıyorlar?
Mayı kesinlikle ve kesinlikle kesinlikle unutmayın.
Unutmayın.
Nereden unutmuşsun?
Hadi bakalım, kalp yapalım. Hoşça kalın diyelim.
Ben nasıl yapacağım? Şöyle yapıyorum. Yok.
Onu bırak.
Neyse boş ver. Şöyle.
Hadi bakalım, hoşça kalın.
Şöyle.
Sizleri seviyoruz.
Hoşça kalın.